Dostlar merhaba. Kutu açılış videolarımız arasında tam kablosuz Bluetooth kulaklık var. Geçtiğimiz altı ayda Sony, J B L, Mi markalarının kulaklıklarını aldım, kullandım. Bir süre sonra işin doğrusu sıkıldım. Beklentilerime cevap vermedi ve elden çıkardım. Bugün de Anker markasının bir Bluetooth kulaklığını tercih ettim, satın aldım. Şimdi hızlı bir şekilde bunun kutu açılışını gerçekleştirmek istiyorum sizlerle. Tıpkı ben de YouTube'dan bir arkadaşın videosunu izleyerek aldığım gibi, karar verdiğim gibi almaya ben de bir video çekeyim dedim. O arkadaş bayağı profesyonel anlatmıştı. Ben henüz kullanmadım. Çok fazla bilgi sahibi de değilim kulaklıkla ilgili. Bu sebepten bildiğim, gördüğüm kadarıyla kutuda neler var size bunları anlatmak istiyorum. Kutumuz böyle. Dikkat çeken kırk saat şarjının gittiğinden bahsediyor. Problemsiz görüşme yapabilmek için dört tane mikrofon demiş. on dakikalık şarjla bir saat görüşme sağlıyormuş ve I P beş sertifikasıyla su geçirmez olduğunu söylüyor kutuda. Böyle yakışıklı bir kardeşimiz var burada. Arkasında ne yazıyor? yedi, yedi saat çalışabiliyor diyor. Şarj kutusuyla birlikte kırk saati buluyor bu saat görüşme süresi. Gürültü önleyici. Bu benim bu cihazı almamdaki en büyük etken ve dört tane mikrofon demiş vesaire vesaire. Type-C kablo ile şarj oluyor. Ürün bu şekilde. Bunun içini açacak olursak şurada şimdi dikkatimi çekti. Bir tane kazıyarak ürünün orijinal olup olmadığını anlamamızı sağlayan bir etiket. Ben ilk geldiğinde şuradaki güvenlik etiketini kesmiştim makasla. Evet, kutumuz çıktı arkadaşlar. Şimdi dostlar kutudan her zamanki gibi şöyle bazı kitapçık grupları var. Bir adet şarj kablosu var. Az önce belirttiğim üzere Type-C. Çeşitli kulak büyüklüklerine göre geniş, küçük vesaire dört çeşit kulak pedi çıkıyor. Silikon kulak pedi. Şöyle bir tanesini söküp kalitesine bakalım diyecek olursam fena değil. Güzel bir kalitede. Kutunun altında bir şey hissettim. Bu nedir? Yine Türkçe kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Bunu da kenara koyuyoruz. Evet, cihazımız burada. Kağıt grubunu anlatacak olursak açılış için şu noktalardaki naylonları çıkartın diyor. Yerlerine koyun ve bir beş dakika şarj edin diyor. Sonra üçüncü aşama alın, telefonunuzla eşleştirin vesaire diyor. Cihaz böyle bir şey. Bu arada Mi'nin Xomio'nun kutusuna göre daha etli, daha enine boyuna büyük. O bayağı küçüktü. Bunu da kenara koyalım. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Şöyle ürünümüz burada. Ne kadar iyi görünüyor bilmiyorum. Burada Soundcore yazısı. Dokusu fena değil. Kulaklıklar burada. Şarj girişi arkada kalıyor. Altında bazı yazılar. Evet, şimdi kulaklığımızı alıyoruz. Bismillah diyoruz, alıyoruz. Az önce bahsettiği etiketler bunlar. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Temas noktaları var şurada gördüğünüz gibi. Kutudan şarj olmaya yarayacak bunlar.
Bu silikon pedler. Burada çok gayet yumuşak bir tuş var. Dokunmatik değil, basmatik, tıkırt tıkırt yapıyor. Bunu yerine yerleştirdik. Şarj olmaya başladı. Bu arkadaşı da çıkartıyoruz buradan. Bunu da yerine yerleştiriyorum. Dokusu vesaire gayet şık görünüyor. Şöyle hoparlörün iç noktası, metal yapısı bu şekilde. Bu arkadaşı da böyle koyuyoruz. Bu da şarj olmaya başlıyor. Bunlar sağ ve sol yazıyor tabi burada. Left, right. Bunlar şarj olurken biz kumpasımızı alalım. Kutunun ebatlarından bahsedelim size. yetmiş sekiz milimetre, yani yedi buçuk santimden biraz fazla enine. Boyuna üç santimi bir milimetre geçiyor. Bir de böyle ölçeyim. Böyle de elli bir milimetre, yani beş santim gibi. Kedimiz de ne yaptığımızı merak ediyor bu arada. Bu da kedimiz arkadaşlar. Atölye kedimiz. Meraklı bir arkadaş kendisi. Evet, kulaklık bu şekilde genel olarak. Bununla ilgili kullanım tecrübelerimi ve düşüncelerimi bir sonraki videoda yayınlarım muhtemelen biraz kullandıktan sonra ve belki telefon görüşmesi nasıl duyuluyor onu da kaydedip sizinle paylaşırım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.